Hanımefendiler, beyefendiler, Taner Bey, Veysel Bey, Cemile Hanım, Dilek Hanım.
Tamam oğlum buradayız işte. Hepimizi tek tek saydık.
Neyse, yönetim kurulu üyemiz Veysel Bey'in de gereksiz çıkışına takılmıyoruz.
E Ramazan madem takım elbise giyecektin bize deseydin ya. Ya biz de şöyle nişanlıklarımızı neyin giyerdik? Vallahi böyle ev kıyafetleriyle hiç olmadı ha.
Nişanlık mı? <laughs> Tövbe yarabbim ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, sekreterimiz Cemile Hanım'ın da lüzumsuz şakasına takılmıyoruz. Evet, ben genel müdürünüz Ramazan Bey olarak T V R Havacılık ve İnovasyon Anonim Şirketi birinci Yönetim Kurulu toplantısını açmış bulunuyorum. Evet, şimdi söz Yönetim Kurulu Başkanımız Taner Bey'de. Buyurun Taner Bey.
Eyvallah Ramazan.
Bey. Bey ya. Bey, Ramazan Bey ya. Bey ya. Üç tane harf amcaoğlu. Bu kadar mı zor? Üç.
E, başlamadan öncelikle ben az önce şaka yapmadım. Lüzumsuz lafını da genel müdürümüz Ramazan'a, pardon Ramazan Bey'e aynen iade ediyorum. İkinci olarak da ya madem yönetim kurulu toplantısı yapıyoruz, ya insan gider bir masa alır ya. Her yanımız yağ içinde kaldı. Bu ne ya?
Aynen öyle. Ya şirket miyiz biz, tornacı mıyız yani? Neyiz anlamadım ben. Ayrıca şirketin adı neden T V R? Onu da ben pek çözemedim. Yani ne bileyim başka bir şey olsaydı. Mesela T R V. Söylemesi daha kolay hem.
Evet Dilek Hanım. Toplantı öncesi attığım maili eğer okuma fırsatınız olmuş olsaydı böyle yersiz soru sorma gafletinde de bulunmuş olmazdınız. T V R yani Taner, Veysel, Ramazan demek. Neden bu sıralama diye soracak olursanız da yine size attığım mailde detaylıca açıkladığım gibi. Bizim geleneksel söyleniş sıramız şu şekildedir. Taner, Veysel ve Ramazan'dır. Taner, Ramazan, Veysel değildir.
Allah Allah ya. E o zaman bizim adımız niye yok? Veysel. Ya madem T V R o anlama geliyor. E Dilek'le beni de ekleydiniz. Yok vallahi ben itiraz ediyorum. Böyle olmaz. Şirketin adının T V R C D olması lazım. He?
Vallahi bu bizim hiç aklımıza gelmedi ya. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Çok haklı ya. Çok ayıp oldu. Zahide abla var, Sefer abi var. Ne bileyim Kellerin Rıfat, Selami, bunların hepsini A'dan Z'ye bütün alfabenin uzun bir tabela lazım. Bize hepsinin orada olması lazım. Bir durun ya. Bir durun Allah aşkına. Bir Taner bir konuşsun, bir anlatsın niye buraya toplandık. Bir dakika.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Ama ya ben bir şey diyeceğim. Yani ne yalan söyleyeyim. Sanki tabelada eksik bir şeyler var. Yani böyle daha renkli, daha büyük olabilir sanki ha?
Ayrıca e, az önceki çıkışımı hiç değersiz bulmuyorum Ramazan Bey. Bu da böyle kayıtlara geçsin lütfen.
Arkadaşlar bir saniye.
Vallahi al benden de o kadar. Artı bir puan oy veriyorum ben sana. Eltim doğru söylüyor. Hem sadece tabela değil ki ya. Şu oğlun haline bakın. Anam Allah rızası için onlar ne öyle ya? Ya Ramazan ortaokuldan kalma çorapların orada ne işi var? Bir de madalya gibi asmışsınız oraya. Hayır bak yarın öbür gün başka bir şirket toplantıya gelse ne diyeceksiniz adamlara? Ay kusura kalmayın. O çorapların bizde anısı var mı diyeceksiniz he?
Ay dur dur Cemile, Allah aşkına dur. Vallahi içim kalktı. Ya bakın ben ne diyeceğim. Acaba biz şimdilik toplantıyı ertelesek, ne bileyim başka bir zaman yapsak. Önce bir kalkıp el birliğiyle burayı güzelce bir temizleyelim diyorum ha.
He vallahi kız kalk doğru söylüyorsun kalk.
Nasıl olur?
Ne yapıyorsun ya? Ya bak Veysel vallahi bak kızıma söylerim seni.
Ya ya Allah aşkına bir
Ya çok ayıp bir şey ya.
Hayır burada daha iyi olur.
Bak ya doğruları söyledik diye biz toplantıdan saçmalamayız ya.
saçmalamayın ya.
Aman bey yemedi sizin şirketinizi. Görmemişim bir anonim şirketi olmuş tutmuş. Ne öreceğini bilememiş.
Hiç. Madem fikir beyan etmeyecektik, ne diye çağırdınız bizi ya? Ha? Ne diye çağırdınız? He? Olmamış işte bu tabela. Olmamış. Olmamış, hiç olmamış.
Boş ver sen Dilek ya. Yürü gidelim. Kalmadık onların şirketine. Biz kendi anonim şirketimizi kendimiz kurarız sonra. Yürü. Kendileri şeymiş sanki.